Geldik öz kütle kavramına. Öz kütlenin anlamı neymiş? Bir ilk önce ona bakalım. Cisimlerin belli bir sıcaklık ve basınç altında, yani sıcaklığını ve basıncını değiştirmeyeceğiz. O ortamın basıncını veya sıcaklığını değiştirmeyeceğiz. Bu durumda kütlesinin hacmine oranı bulduğumuzda bu sayıyı, yani kütlesini bulduk, tarttık terazide, hacmini bulduk, suya batırdık falan, bir şekilde bulduk hacmini. Bu iki sayıyı oranladığımızda, kütlesini hacmine böldüğümüzde bu o maddeye özel bir sayı çıkıyor çocuklar. Yani ayırt edici bir özellik. Yani her maddenin kütlesinin hacmine oranı, ki biz buna ne demişiz? Öz kütle demişiz. İşte bu oran şeye göre değişiyor. Neye göre değişiyor? Cismin yapıldığı maddeye göre değişiyor. Ayırt edici bir özellik. Öz kütle ayırt edici bir özellik. Bakalım. Bu arada hemen basitçe şunu da arada anlatayım. Öz hacim diye de bir kavram var çocuklar. Öz hacim de hacmin kütleye oranı. Hacmin kütleye oranı. Şimdi öz kütlede kütlenin hacme oranı dediğimiz zaman şurası kilogram, şurası da metreküp diye düşündüğümüzde buradan elde ettiğimiz sayı aslında şudur. Bu cismin 1 metreküplük hacminin kaç kilogram geldiğini anlatır. Burada kütlesi, buranın da birimi metreküp bölü kilogramdır. Yani 1 kilogramının hacmi kaç metreküptür? Bu da ayırt edici bir özellik. Aklınızın bir köşesinde üniversite sınavına hazırlananlar özellikle bulunsun. Tekrar kaldığımız yerden dönelim. Öz kütle neydi? Kütlenin hacmi oranı. Öz kütle İngilizcesi density olduğu için D ile gösteriyoruz. Kütle M, hacim V, mass, volume oradan geliyor biliyorsunuz. Ne demiştik buranın uluslararası birimi? Kütlenin birimini kilogram alırsak, hacmin birimini de metreküp alırsak kilogram bölü metreküp. Fakat günlük yaşamda genelde gram bölü santimetre küp kullanılıyor. Bakalım. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Öz kütlesi 2,5 gram bölü santimetre küp olan dedi bir cümlenin içinde geçti. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Burası 2,5, şöyle başka bir yerde göstereyim. 2,5 gram bölü santimetre küp denildiğinde aslında bize çaktırmadan 2,5 gram bölü 1 santimetre küp yazıyor. Şurada bir bölmede etkisi olmadığı için görünmüyor. Yani bunun anlamı şu. O maddeden 1 santimetre küp hacimde alıp tarttığımızda terazide 2,5 gram geliyormuş. O zaman 1 santimetre küpü 2,5 gramsa 2 santimetre küpü 5 gramdır. 10 santimetre küpü 25 gramdır falan gibi kolayca oran orantılar kullanabiliyoruz. Öz kütle zaten bu işe yarıyor. Yani daha büyük hacimdeki şeylerin kütlesini bulmak için bizim için kolay bir matematiksel yol olduğu için kullanıyoruz bir anlamda öz kütleyi. Ayırt etmenin haricinde tabii ki. Peki Başka ne öğretecekmişiz? Burada diyor ki bize müfredat çocuklara diyor kütle hacim grafiği çizmeyi, öz kütle kütle, öz kütle hacim grafiği çizmeyi öğret diyor. Bakalım öğrenelim nasıl olacakmış. Şimdi bir cisim varmış elimizde, pardon bir madde varmış. Bu maddeden yapılmış bir cisim kütlesi 6 gram geliyormuş, hacmi 2 santimetre küp. Kütlesi 6 gram, hacmi 2 santimetre küp. Şurada bunlar kesişti. Şuraya bir noktamızı koyduk. Peki bundan iki tane olsa diyor. İki tane, bir tanesi 6 ise iki tanesi 12 gram. Bir tanesi 2 santimetre küp ise iki tanesi 4 santimetre küp. Bunun da 12'ye 4 olduğu yeri buluyoruz. Şöyle işaretledik. 3 tane olunca 18 gram geliyormuş. Hacmi de 6 oluyormuş. 18, hacmi de 6. Şurada kesişti. Bu noktaları birleştiriyoruz. Şöyle şu şekilde bir grafik oluşuyor. Kütlenin hacme bağlı grafiği doğru orantılıdır. Kütle arttıkça hacim de artar. Ne zaman? Normal şartlar altında. Nasıl yani? Sıcaklık ve basınç değişmediği zaman kütle arttıkça hacim de artar diyoruz. Peki bu kütleyi hacme bölerek öz kütleyi bir bulalım. İşte 6'yı 2'ye böldüğümüz zaman ne bulduk? 3. Kütlesi 6 iken öz kütlesi 6'yı 2'ye böldük 3. D eşittir M bölü V. 6'yı 2'ye böldük. 3 gram bölü santimetre küp. 12'yi 4'e böldüğümüzde de 3. 12 iken de 3. 18'i 6'ya böldüğümüzde de 3. Yani zaten öz kütlenin değişmesi için ne değişmesi lazım? Ne olması lazım? Birazdan buna geleceğiz. Şimdi burada kafanızı karıştırmayayım. Öz kütle. Bakın aynı cisme ait öz kütle hep aynı sayı çıktı, gördünüz mü? Kütle artmasına rağmen öz kütlesi değişmedi. Şöyle grafiği tamamlarsak, değil mi? Şöyle düz bir çizgi. O zaman bir cismin öz kütlesi sabit sıcaklık ve basınçta kütle artsa bile öz kütlesi değişmez. Peki hacmi artarsa öz kütlesi ne olur? Bir ona bakalım. Hacmi 2 iken 4 iken 6 iken 2 iken 4 iken 6 iken 6'yı 2'ye böldüm öz kütlesi 3. 12'yi 4'e böldüm öz kütlesi 3. 18'i 6'ya böldüm öz kütlesi 3. Hep 3. Öz kütlesi hacmi 2 iken de 3, hacmi 4 iken de 3, hacmi 6 iken de 3. Noktaları birleştiriyoruz. Aynı maddeye ait öz kütle hacim grafiğinde hacim arttıkça öz kütle değişmez. Neden değişmiyor? Sabit sıcaklık ve basınç diyoruz, değil mi? Peki öyleyse öz kütleyi nasıl değiştireceğiz? Gelelim oraya. Öz kütle değişmesi için ya aldığımız maddenin cinsini değiştireceğiz. Yani demir alıyorsak bakır alacağız mesela. O zaman maddenin cinsine bağlı olarak öz kütle değişir. Başka saflığını bozarsak, yani atıyorum suyun öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küptür. İçine tuz eklersek 1,5 oluyor mesela, saflığını değiştirsek. Sıcaklığını oynarsak bunun etkisini daha sonra öğreneceğiz. Şimdilik sıcaklığı oynarsak hacmi değişeceği için öz kütlesi değişir diye düşüneceğiz. Üzerindeki basınçla oynarsak da hacmi değiştiği için öz kütlesi değişir diyeceğiz. Dolayısıyla Bir maddenin demeyelim, öz kütleye neye bağlıdır diyelim. Daha doğru bir soru olsun. Öz kütle nasıl değişir diyelim. Maddenin cinsi değişirse değişir. Saflığını bozarsak değişir. Sıcaklığını değiştirsek değişir. Üzerindeki basıncı değiştirsek değişir diyeceğiz. Şimdi gelelim şu ilginç soruya. Diyelim ki elimde bir bardak su var. Bu bir bardak suyun 1/3'ünü içtim. Kalan kısmının öz kütlesi nasıl değişir? Değişmez. Neden? Suyun 1/3'ünü içtiğimde maddenin sıcaklığını değiştirmedim. Üzerindeki basıncı değiştirmedim. Saflığını değiştirmedim. Kullandığımız sıvının cinsini değiştirmedim. O zaman öz kütlesi ne olur? Değişmez. Değişmesi için şurada bahsettiğimiz şeyleri değiştirmemiz gerekir. Gelelim yavaş yavaş fizik dersinde öğrencilerin korkulu rüyasıdır. Formüllerde bir harfi nasıl çekiyoruz falan. Bakalım. Öz kütle D eşittir kütle bölü hacim M bölü V. Buradan M'i nasıl çekeriz? Şimdi burasının yolu şu çocuklar. Şuradaki bölme işaretindeki altındaki M'i çekiyoruz şurayı. M'i yalnız bırakacağız. Burası bölümde olduğu için diğer tarafa çarpımda gidiyor. Yani çapraz çarpım yapmış oluyoruz. O zaman M eşittir D çarpı V diyoruz. D çarpı V. Peki buradan hacmi çekmeye kalksaydık. Yani V eşittir yazsaydık. O zaman da şöyle yapacağız. Şu ikisini yer değiştireceğiz. O zaman bu V'yi buraya, D'yi buraya alacağız. O zaman V eşittir M bölü D olacak. M bölü D. Evet. Bunları çok kullanıyoruz. Hatta hızlı hızlı kullanıyoruz. O yüzden lütfen buraya dikkat. M eşittir D ve V eşittir M bölü D şeklinde formülasyonu düzenledik. Bakalım nerede nasıl kullanacağız bunları. Evet, şimdi iki cismin yapıldığı maddenin öz kütlesini hesapladık diyelim ki. Ve bu hesapladığımız sırada sıcaklık ve basınç aynı ama farklı değerler çıkmış. Yani bir A maddesi aldık, üzerinde deney yaptık, kütlesini ölçtük, hacmini ölçtük, öz kütlesini bulduk. Bir de B maddesinden aldık ama bilmiyoruz onların hangi maddeler olduğunu tabii ki. Onun da kütlesini ve hacmini hesaplayarak öz kütlesini bulduk. Sıcaklıkları aynı, bulundukları ortamın basınçları da aynı. Öz kütle değerleri farklı bulduk. O zaman kesin kes diyeceğiz ki bu iki madde farklı maddelerdir. Fakat diyelim ki iki ayrı madde aldık. Bilmiyoruz ama maddelerin aynı mı ayrı mı olduklarını. Kütlesini ölçtük, hacimlerini ölçtük. Ondan sonra öz kütlelerini hesapladık, aynı değer çıktı. İşte o zaman şunu söyleyemeyiz. Bu iki madde aynı maddedir diyemeyiz. Öz kütleleri aynı çıktı. Sebep? Çünkü öyle maddeler var ki farklı maddeler olmasına rağmen öz kütleleri aynı çıkabiliyor. Örnek su ile aseton. Suyun da öz kütlesi 1, asetonun da öz kütlesi 1 gram bölü santimetre küp. Bazen de şu olabiliyor. Sıcaklıkları farklı olduğu için kütle hacim oranları eşit çıkabiliyor. Sonuç öyleyse şu. Sabit sıcaklık ve basınç altında deney yaptık. Kütle ve hacim değerlerini bularak öz kütlelerini bulduk. Bu öz kütleler aynı sıcaklık ve basınç altında farklıysa bu iki madde kesin farklı maddedir. Aynıysa, aynı sayı çıktıysa bu iki madde aynı maddeden yapılmış olabilir diyeceğiz. Kesinlik yok diyeceğiz.
Peki gelelim işte üniversite sınavında burayı pek seviyorlar. Gram bölü santimetre küpü kilogram bölü metreküpe çevirmeyi seviyorlar. Nasıl yapacağız? Burada birazcık yardımcı olmaya çalışacağım size. Şimdi 1 gram bölü santimetre küp aslında 1 gram bölü 1 santimetre küp demek. Gramı kilograma çevireceğiz, santimetre küpü de metreküpe çevireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Bakalım. Kilogramla gram arasındaki ilişki neydi? Arada 1000 fark vardı. Küçük olanı büyük olanı çevirirken ne yapıyorduk? 1000'e bölüyorduk. O zaman 1 gramı kilograma çevirmek için 1 bölü 1000 kilogram yazdık. Gelelim santimetre küpü metreküpe çevirmeye. Orada nasıldı? Metreküp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Küçük olanı büyük olanı çevireceğiz. Şuradaki 3'ün anlamı neydi? 1000 demekti. Küçük olanı büyük olanı çevirirken ne yapıyorduk? Bölüyorduk. 2 kere 1000'e böleceğiz. Yani 1000 bir daha 1000. Şöyle yapacağız. 2 kere 1000'e böleceğiz. Öyleyse bölelim. 1 bölü bir kere 1000'e böldük. Bir kere daha 1000'e böldük. Bunu da artık metreküpe çevirmiş olduk. Şimdi o zaman üst taraf aynen kalsın. 1 bölü 1000. Alt tarafı ters çevirip çarpalım. 1000 çarpı 1000 bölü 1. Yukarıda kilogramımız var. Aşağıda da metreküpümüz var. Bunların arasında hep çarpma işareti var. Şu 1000 ile şu 1000 götürdü. Birlerin zaten çarpmada bölmede etkisi yok. Ne oldu burası? 1000 kilogram bölü metreküp oldu. Tananam. Genelde burada şöyle bir şey olur. Hocam gramı kilograma çeviriyoruz daha büyük çıktı. Nasıl oluyor bu diye öğrenciler şaşırırlar. Halbuki grama kilograma çevirirken küçülüyor da santimetre küp metreküpe çevirirken daha da çok küçüldüğü için, küçüğü çok daha küçük bir şeye böldüğümüz için büyük bir rakam çıkıyor. Aman dikkat diyorum. Evet, şimdi hafiften böyle göz korkutmadan soru çözmeye çalışalım. Örnek çözmeye çalışalım. Bakalım. Kütlemiz M eşittir 180 gram olan bir cismimiz varmış. Boyutları da 3, 4, 5 olan bir dikdörtgenler prizmasıymış. Hacmi neydi? Dikdörtgenler prizmasının hacmi 3 boyutunu çarpıyorduk değil mi? A, B, C 3, 4, 5. 3 kere 4 12 çarpı 5 60 santimetre küpte hacmini biz bulduk. Bunun yapıldığı maddenin öz kütlesini gram bölü santimetre küp. Gram bölü santimetre küp cinsinden buluyor. D eşittir M bölü V. Kütlesi 180 gram. Hacmi de 60 santimetre küp. 180 bölü 60 şu sıfırlar sadeleşir. 18 6'ya böldüm. 3 gram bölü santimetre küpmüş bu maddenin yapıldığı, bu cismin yapıldığı maddenin öz kütlesi. Evet, şimdi de başka bir şey soru tipi. Ne demiş? Öz kütlesi 13.6 gram bölü santimetre küp olan civanın öz kütlesi kaç kilogram bölü metreküptür? Oo, yaşasın. Biraz önce bununla ilgili çeviri yapmıştık. 1 gram bölü santimetre küp 1000 kilogram bölü metreküptü.
Yani 1000 katı. Gram bölü santimetre küpü kilogram bölü metreküpe çevirirken ne yapıyormuşuz? 1000 katını alıyormuşuz, kolaylaştırmış. O zaman 13.6'nın 1000 ile çarpılmış hali 13.600 yapar. 13.600 kilogram bölü metreküp. Yani 1000 metreküp bu maddeden aldığınızda 13.600 kilogram geliyormuş. Bayağı da ağırmış. Hatta bu cıvadır değil mi? Bilenler bilir. Evet, gelelim bu örneğimize. Ne diyormuş bakalım. Öz kütlesi 6 olan, 6 gram bölü santimetre küp olan bir maddeden yapılmış bir kenarı 20 santim olan küpüm varmış. Hazır kenarını vermişken bir hacmini hesaplayayım. A çarpı A çarpı A, yani 20 çarpı 20 çarpı 20. O da ne yapar? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 1 2 3, 3 tane 0, 8000 santimetre küp hacminde. Öz kütlesi de D eşittir 6 gram bölü santimetre küp olan bir cismimiz varmış. Bu cismin kütlesi 6 kilogrammış. Şimdi kütlesini vermiş 6 kilogram. Anlayışımız bozulmasın diye hadi bunu grama çevirelim. Kilogramla gram, kilo Latince 1000 demek, yani 1000 katı bu bunun. Dolayısıyla 6000 gramdır. Şimdi 6000 gram kütleli, öz kütlesi de 6, hacmini bize vermiş ama biz formülden de hacim bulabiliriz değil mi? Nasıldı? D eşittir M bölü V. Buradan hacimle öz kütleyi yer değiştirirsek V eşittir M bölü D. Kütlesi 6000 gram. Hacmi de 6 gram bölü santimetre, pardon, öz kütlesi de 6 gram bölü santimetre küp. Böldüğümüz zaman hacmi 6006'ya bölersek 1000 santimetre küp mü yapar? Dolayısıyla hacmi 1000 santimetre küp. Bir bakıyoruz. Yapıldığı maddenin işte küp yapılmış, hacmi 8000 çıkmış. Nasıl 1000 çıkması gereken 8000 çıkmış. Ha diyoruz. Demek ki içinde ne var? Boşluk var. Boşluk kısmı ne kadardır bunun? 8000'in 1000'i madde olan kısmıysa 7000 santimetre küplük boşluk vardır. Şimdi bu soruyu niye sorduk? Bu soruyu aslında, bu çok ünlü bir sorudur çocuklar. Şöyle ki eski uygarlıklarda Sirakuza Kralı Hieron bir gün Arşimet'i yanına çağırıyor. Diyor ki ben diyor emrimdeki insanlara bana saf altından bir taç yapmaları istedim Arşimet. Evet diyor o da, ama diyor onlara güvenemiyorum. Acaba beni kandırdılar mı diyor. Arşimet de saf altından işte 6 kilogram altın alıyor. Ondan sonra öz kütlesi de 6 olduğu için hacminin 1000 çıkması gerektiğini buluyor. Kendisi hesaplıyor. Sonra bu tacı alıp suya atıyor. 1000 santimetre, pardon, kendi yaptığı saf altına yaptığı tacı atıyor. 1000 santimetre küp taşıyor. Onların, yani kralın hizmetkarlarının yapmış olduğu tacı suya atıp taşırdığında 1000'den daha fazla taştığı için içinde boşluk veya başka bir madde olabileceğini anlıyor. Kandırıldığını anlıyor. Sirakuza kralı Hieron. İşte o ünlü evreka evreka buldum buldum deyip hamamdan çıktığı, tasla çıktığı soru buna benzer bir sorun. İçinde boşluk veya başka bir madde var sonucu çıkan soru.
Gelelim bir başka soru tipine. Bakın çok şık bir sorumuz var burada. Öz kütlesi 1,1 gram bölü santimetre küp, hacmi de 125 santimetre küp olan katı bir madde var. Bu maddenin hacminin 1/5'ini kesip atıyoruz. Kalan kısmının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olur diyor soru. Düşmüyoruz. Yine diyoruz 1,1 gram bölü santimetre küp. Çünkü M bölü V'den bunun bir kısmını attıysak hacmi azalacağı için aynı oranda kütle de azalacağı için öz kütlesi değişmez diyoruz. Zaten öz kütlenin değişmesi için ya yapıldığı maddeyi değiştirmemiz lazım, ya sıcaklıkla oynamamız lazım, ya da basınçla oynamamız lazım. Burada sıcaklık ya da basınçla ya da maddenin cinsini değiştir falan demediği için öz kütle değişmez diyoruz. Pekala, şimdiki sorumuzda şöyle. Kütlesi 600 gram, öz kütlesi de 1,5 gram bölü santimetre küp olan cismin hacmini bize buluverin diyorlar. Evet, bakalım formülümüz D eşittir M bölü V, öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Bana hacmini soruyor. Yani şu V ile D'yi yer değiştiriyoruz. V eşittir M bölü D. Kütlesi 600 grammış. M yerine kütleye 600 gram yazıyoruz. Öz kütlesi de 1,5 gram bölü santimetre küpmüş. 1,5'u da buraya yazıyoruz. Buradan sanırım 600'ü 1,5'a böldüğümüzde 400 yapar. 400 santimetre küp çıkıyor hacmi. Peki bir başka soruya bakalım. Ne demiş burada? Öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp olan, yarıçapı 2 santim olan bir küre varmış. İçi dolu bir küreymiş. Bunun diyor bize kütlesini bulun diyor. Pi yerine de diyor 3 alabilirsiniz diyor. Formülümüzü hatırlayalım. D eşittir M bölü V. Öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Buradan kütlesini soruyor. Ne yapıyorduk? Kütleyi yalnız bırakmak için hacmi şu tarafa alıyorduk. Yani M eşittir dV diyoruz. Öz kütlesi kaçtı? 4. Hacmini de şuralarda bir yerlerde bir bulalım. Kürenin hacim formülü neydi? 4 bölü 3 pi r küp diye hatırlatıyoruz. 4 bölü 3 pi'si 3 alacakmışız. R küp yarıçapı 2'nin küpünü alacağız. Şu 3'ler zaten birbirini götürür. 2'nin küpü demek 2 çarpı 2 çarpı 2 8 yapar. Çarpı 4 32 yapar. Şurası 32. O zaman burası hacmi ne yaptı? 32 santimetre küp yaptı. 32 santimetre küp. Bana kütlesini soruyor. D çarpı V'den. Yani 4 çarpı 32. O da ne yapar? 4 kere 2 8. 4 kere 3 12. 128 kütleyi soruyor. 128 gram geliyormuş bunun da kütlesi. Şimdi gelelim en çok düştüğümüz soru tiplerinden birisine. Elimizde bir tane kabımız var. Yandan görünüşü, kesitten görünüşü şekildeki gibi. Bu kaba sabit debili bir musluktan sıvı akıtılıyor. Sabit debili ne demek? İşte saniyede atıyorum 1 gram giriyorsa her saniye 1 gram 1 gram veya saniyede 1 santimetre küplük hacimde sıvı akıyorsa her saniye aynı miktarda aynı hacimde sıvı akıtıyor diye düşünebilirsiniz. Buna göre diyor kapta biriken sıvının kütlesinin zamana bağlı grafiği nasıldır? Şimdi burası, bu soru bizi düşürücü soru. Yani bunu biliyorsunuz değil mi? Yani şimdi göreceğiz nasıl düştüğümüzü. Neyi çizmemizi istiyor bizden ilk önce?
Kütlesinin bu kapta biriken sıvının kütlesinin zamana bağlı grafiği. Şimdi 0. Diyelim ki birinci anda M gram kütle giriyor olsun. M. Şurası bu. İkinci anda musluk debisi sabit olduğuna göre giren miktar aynıdır. O zaman bir zamanda 1M giriyorsa iki zamanda 2M sıvı girer. Şurası da şöyle. Dolayısıyla sıfırdan başlayarak doğru orantılı bir şekilde bu artar. Şu kabın şeklinden kaynaklı öğrenciler burada düşebilirler. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi bu kabın şeklinin öneminin ne olduğunu B şıkkında göreceğiz. Diyor ki bize kaptaki sıvı yüksekliğinin zamana bağlı grafiğini çizin diyor. Şimdi ne oluyor kap? Giderek genişliyor. Ben bunu çocuklar şöyle UHY yöntemiyle, Ufuk Hoca yöntemiyle şöyle düşünmek istiyorum. Genişliyor olmasını şöyle düşünebiliriz. Başta bir tane doluyor. Sonra iki tane doluyor. Sonra üç tane su doluyor. Sonra bir tane daha doluyorum. 4 tane doluyor olsun. Sonra da daralacak. Şimdi bakalım. Grafiğimizi çizmeye çalışalım. Şöyle biraz zorlu bir grafik olacak bu. Şöyle uzunca çiziyorum o yüzden. 0 diyorum. Birinci anda sıvı bir tane doldu. Yüksekliği 1. Yüksekliği H diyelim mesela. Şöyle. Burası artık 2 saniye geçmiş. Yani 3. saniyede yüksekliği 1, 2 oldu. 2, 2H oldu. 3. saniyede. Sonra 3H olması için yüksekliğinin geçen süre 1, 2, 3, 4, 5, 6 zaman. 3, 4, 4, 5, 6 zaman 3H olması için geçen zaman 6. Gördünüz mü? Şöyle bir hafif bir eğilme oldu. Anlattı bize bu. Şunları birleştirdiğimiz zaman noktaları şöyle bir eğilme oldu. O zaman burası giderek zaman ne olacak? Tersine dönecek. Bakalım şuradan sonrası bize yeterli. Tersten düşünelim. Sonra 2, sonra 1, yani kap daralıyor. Bir H daha yükselmek için, 4H yükselmek için 2 zaman gerekecek. 4H yükselmek için 2 zaman, yani 8 olacak zamanımız. 4H yüksekliği için 2 zaman gelecek şurası. Sonra 1, 2, 3, 4, 5H yükselmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zaman gerekecek. 9 zaman gerekecek. 5H yüksekliği için 5H yüksekliği için 9 zaman gerekecek. Farkındaysanız bu sefer de bu tarafa doğru şöyle Döndü. Buradan sonra hep düzgün düzgün, yani saniyede bir tane, saniyede bir tane, saniyede bir tane gibi düşünebiliriz. O zaman düzgün düzgün hep aynı oranda artacak. Şurası da doğru orantılı diye düşüneceğiz. Yüksekliğin zamana bağlı grafiğini bu şekilde düşüneceğiz. Peki, bu kadar yeter.